Sayın Valim, saygıdeğer Hazirun. Türk Halk Müziği dinletisi için Ozan Ahmet Poyrazoğlu'nu davet ediyorum. Keyifli dinletiler.
Cümleten saygılar sunuyorum. Efendim hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Tabi sabahın ilk saati olunca böyle biraz sıkıntılar olabiliyor, diyafram falan, kahvaltı. Çok güzel bir ortam. Ben Sayın Valim, Başkanım, hocalarımız, arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz diyorum. Ben de Van Ercişliyim. Erciş, Van Gölü Havzası'nın Karakoyunlu Türkmen beylerinin soyundan gelen, Ercişli Emrah'ın soyundan gelen aşıklardanım. Saygıdeğer Samet Hocam davet ettiler. Çok da isabetli oldu. Fakat şurayı bir güçlendiren, ya senin gücün maşallah bir seksensin ya şunu bir şey yap. Aha. Evet. Dün de Köroğlu Çalıştay'ına <clears throat> katıldık. Ben bu kadar güzel bir ortama geleceğimi bilmiyordum. Bugün de dertli. Hakikaten dertliyi bilmeyen, Köroğlu'nu bilmeyen kendini ozan saymaz. İki cümleyle bütün Türk milleti Köroğlu'dur. Destandır. Dertli de aşık edebiyatının hiciv taşlama ustasıdır. Onun üzerine de ben güzel bir çalışma yaptım. İnşallah Türk dünyasında çıkacaktır o. Şöyle Hasret Köprüsü'nün açılışında o zamanki devlet büyüklerimiz ve Azerbaycan'da Elçi Bey açılışta bir kız elinde tepsi, makas, hani kurdele kesilecek ya. Onun üstündeki giyime kendisine baktım. Program bittikten sonra dedim ki sana ben bir türkü söyleyebilir miyim? Onu şiir olarak okuyayım, ondan sonra bir iki üç tane söyler, huzurlarınızdan ayrılırız. Fırat gibi kıvrım kıvrım saçların, Türkiye'ye benziyorsun güzel sen. Toroslar misali yaydır kaşların, Türkiye'me benziyorsun güzel sen.
Sende vardır bu gönlümün dermanı.
Hepsi çalışıyor.
Saçların buluttur kaşı kemanı. Burası çok önemli. Kirpiklerin sanki Bolu ormanı. Türkiye'me benziyorsun güzel sen. Ya bura kuvvetli bir alkış isterdi değil mi? Salınışın Aras nehri akışı, yeleğinde kilimlerin nakışı, gözlerinde Van Gölü'nün bakışı. Türkiye'me benziyorsun güzel sen. Bütün Türkiye'yi o güzelin üzerinde nakşettim. En sonunda Poyrazoğlu sende gönül sevdası, ıssız gecelerin berrak havası, yanık dudakların sanki Harran ovası. Türkiye'me benziyorsun güzel sen. Ya bir param olmadı ki bunu bir klip yapayım. İşte Türkiye'yi <clears throat> o Türk kızının üzerinde işlemek gerekiyor. Bence bunu Karacaoğlan da böyle bir güzelleme yapmamıştır. Beğendiniz mi? Evet. Aşık Dertli Sempozyum mu isim neydi hocam? Sempozyum mu? Evet. Aşık Dertli anmaya hoş geldiniz, hoş geldiniz. O ustadı anlatmaya hoş geldiniz, hoş geldiniz. Canım dostlar hoş geldiniz. Aşıkların nefesinde, muhabbet var kafesinde. Al bayrağın gölgesinde, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Canlar buraya hoş geldiniz.
Poyrazoğlu'nun mihneti, var olsun Türkiye Cumhuriyeti. Burası bir kuş cenneti, can dostlarım hoş geldiniz. Sizler buraya hoş geldiniz. Ben bunu doğaçlama yapıyorum. Biraz da yolda kaldık biz arabayı beklerken, meğer araba buraya gelmiş, yaya geldik. Apar topar da Samet hocam dedi çabuk senin programın önce çıkacaksın. Vallahi saz akortsuz çıktı, kusura bakmayın. Çünkü zaman yok. Akort etsem zaman gidecek, o zaman programı kaçırmış olacağım. Evet. Bu söylediklerim doğaçlamaydı. Yani hiçbir tanesi önceden ezberlenmiş değil. Venedik'ten gelir teli, ardıç ağacından kolu, be Allah'ın sersem kulu, şeytan bunun neresinde, şeytan bunun neresinde? İçinde mi dışında mı, püskülünün başında mı, göğsünün nakışında mı, şeytan bunun neresinde? Ay koca dertli. Abdest alsan aldım demez, namaz kılsan kıldım demez. Kadı gibi haram yemez, şeytan bunun neresinde? Kadı gibi haram yemez, şeytan bunun neresinde? Şeytan bunun neresinde?